Az önce e, sizler dediniz ya, Bülent Keneş Bey'in yazdığı o e, yazıları paylaştı. İki tane e-maili paylaşmıştı. Bir kere daha ben özellikle bir bölüm var. Onu Türkiye'deki seyircilerimizin dinlemesi için istirham ediyorum. Diyor ki, Türkiye'de kalanlar ve kalmaya devam edecek olanlar bugünkünden bile daha düşük profilde pozisyon almalıdırlar. Çıkabilen, çıkarılabilen kim varsa bir yolunu bulup ülkeden çıkarılmalıdır. Türkiye'dekiler homojen gruplaşmalardan uzaklaşmalı, mümkün mertebe hak, hukuk, özgürlük temelli heterojen oluşumlarda roller üstlenmelidir. Yurt dışında yapılan bazı alengirli yayınlar, bu da bize daha, bize dokunuyor mudur bilemiyorum. Sürecin sona ermesine katkıdan ziyade Türkiye'deki zulüm makinesini diri tutmaya yaradığı için yeniden düşünülmelidir e, demiş. Mesela yazısından aldığım dört tane cümle böyleydi. Buna ekleyeceğiniz bir şeyler var mı? Katılır mısınız bunların hepsine? Ondan sonra sizi uğurlayayım.
Ya katılıyorum ben Bülent Keneş'in e, akademik yönde güçlü bir arkadaş. Gazeteci olmanın yanında o e, hizmet için yeni bir form önerisine benim de katkım olmuştu hatta e, gözden geçirdim falan. Çok güzel bir şeydi. E, analitik kafası çok iyi. Söylediklerine tamamen katılıyorum. E, ben de bu muhasebeyi yapıyorum. Hani ya bizim konuşmalarımız, Erdoğan'ı sıkça eleştirmemiz, sürekli gündemimizde Erdoğan'ın olması gerçekten bir işe yarıyor mu? Yoksa hani Türkiye'deki mazlumlar, mağdurlar üzerine baskı mı oluşturuyor? Bu ikilemi ben de yaşıyorum işin doğrusu.
Hı hı. Halit abi?
Ben de şunu söyleyeyim. Bülent Keneş'in son maddedeki, yani yurt dışındakilerin arkadaşların durumları etkiliyor meselesinde o dediğinde ben katılıyorum. E, ve e, Mahmut Hocam'ın da az önce kendisinin düşündüğüm dediği gibi gereksiz yere her seferinde Tayyip Erdoğan hırsız, yolsuz falan demekten ziyade daha çok hukuka yönelik konuşmamız lazım. Bunu bütün medyamızın yapması lazım. Sizin programda yani Erdoğan'la ilgili her türlü söylediğimiz söz ona götürülüyor. Adamı delirtiyorlar iyice. Dolayısıyla daha çok hak, hukuk demekten başka şansımız yok.
Abi sen ha,
Yurt dışında olduğumuzdan dolayı rahat atıyorsunuz, sallıyorsunuz. Biz burada sıkıntı yaşıyoruz demenin sebebi bu. Bence buna, bunu birazcık, yani mesela M C T V'si, diğer kanallarımız, her günümüz Türkiye ile alakalı. Kardeşim biz burada yaşıyoruz şu anda. Almanya ile Fransa ile ilgili problemler, meseleler, Almanca, İngilizce, Fransızca niye yayınlar yapıyoruz biz? Niye hala kendimizi Türkiye'ye endeksliyoruz gereksiz yere bu kadar?
iyi de yazan
Bence bu eleştiri önemli. Bu bir.
hı hı.
İki, Bülent Keneş'in bu son sözüne çok e, takdir ediyorum. Çünkü ben onu Türkiye'de ya Tayyip'e laf söyleme, hakaret etme, adamı çıldırtıyorsun, sus Bülent'ciğim derken yok abi ben doğru yapıyorum diye ısrar ediyordu. Onu tebrik ediyorum. Israrından vazgeçmiş. Bundan sonra da onunla ilgili çok artık konuşmaz inşallah. Yani hakikaten bunlar razı. Mesela Ekrem'in kalkıp Yezid bilmem ne konuşmasının ne faydası oldu Allah'ını seversen.
Haksızlık yapıyorsunuz, zulmediyorsunuz diyelim. Ama şahsi hakarete, şahsi sözlere girmememiz lazım diye düşünüyorum.
Evet. Az önce siz faşist Erdoğan terör örgütü dediniz.
Bak o bakın bana dedi FETÖ diyor. Bana dedi ben diyor, ben değilim sensin o diyor.
Ben de karşılık veriyorum diyorsunuz yani.
E tabii tabii. Ha, bana dedi haşhaşi, ben de ben değilim sensin haşhaşi. Bunu demek zorunda çünkü algı bize yapıştı.
Evet.
Soru çalıyorsun dediler. Ya biz kurs verdik yıllarca insanlara, eğitim verdik. Soru çalan varsa yakala at hapse, bana ne?
Evet.
Peki siz soru soruları kullanmadan AK Parti'de herkesi devlete doldurdunuz. E şimdi bu ne oldu? E çalan sizsiniz, ülkeyi sömüren sizsiniz. Hani dediğine cevap verebiliriz. Ama bak şahsi hakaret yapmayalım.
Evet.
Şahsi şeyler, sözler bence o adamı çıldırtıyor. Birileri de tahrik ediyor devamlı. Özellikle ulusalcı kadrolar bu işi iyi yapıyorlar.
Yani
Şu andaki baş danışmanı Uçkun mu ne kadar bir adam var.
yani ben
Tam o tip bir adam.
evet.
Buyurun.
Ee,
Bence ölçülü olmakta fayda var. Bir de biraz gündemimizi Avrupa'ya, buradaki hizmetlere, buradaki faaliyetlere, dünya ile meselelerimize dönmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bütün medyacı arkadaşlara söylüyorum bunu.
yani o konuda yani cümlenizin ikinci yarısında haklısınız. Daha fazla yer vermeliyiz bence. Yani ben bundan sonra Recep Tahrip Şerdoğan demeyeyim mi?
Deme.
Peki. <laughs> Peki.
Ama FETÖ dediği için FETÖ'de. FETÖ sensin de. Biz değiliz.
Evet.